Aranması olan firari yakalanmamak için dağda yaşayıp ayı kapanı kurmuş. Denizli'nin Tavas ilçesinde yirmi dokuz yıl kesinleşmiş hapis cezası ile aranan otuz bir yaşındaki Faruk Duman, Jandarma Suç Araştırma Timi JASAT ve komandoların operasyonu ile saklandığı dağlık alanda yakalandı. Duman'ın yakalanmamak için sekiz aydır dağda çadırda yaşadığı, hayvan derilerinden kıyafet yaptığı ve ayı kapanı kurduğu ortaya çıktı. Tavas ilçesinde hakkında yedi ayrı suçtan yirmi dokuz yıl dört ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan Faruk Duman'ın evine farklı zamanlarda gece gündüz giden jandarma ekipleri kendisine ulaşamadı. Duman'ın yakalanması için İl Jandarma Komutanlığı'nın Jandarma Suç Araştırma Timi JASAT devreye girdi. Bölgede araştırma yapan JASAT ekibi Duman'ın en son sekiz ay önce dağlık alana doğru gittiğini belirledi. Hırsızlık, uyuşturucu ticareti, mala zarar verme, kişi hürriyetinden yoksun kılma gibi suçlardan kaydı bulunan Duman'ın yakalanması için önceki gün operasyon düzenlendi. Operasyona JASAT'ın yanı sıra jandarma asayiş komando timleri ile Tavas İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri de katıldı. Faruk Duman operasyonla yakalandı. Yakalandığı bölgede yapılan aramada Faruk Duman'ın kurduğu çadırda yaşadığı, avladığı hayvan derilerinden giysi yaptığı tespit edildi. Duman'ın yakalanmamak için sık sık yerini değiştirdiği de belirlendi. İncelemelerde yaşadığı yere H keneviri ekip yetiştirdiği de tespit edildi. Şüphelinin ektiği kenevirleri sulamak için sulama sistemi oluşturduğu, kenevirleri yaban hayvanlarından korumak için de çevresine ayı kapanı tuzağı kurduğu belirlendi. Firarinin dürbün kullanarak sürekli çevresini gözetlediği ve bu yolla gözlerden uzak kaldığı ortaya çıkarıldı. Adliyeye sevk edilen Duman tutuklandı.